Mı? Bakayım kaç oldu? Ah! Ah! Hadi lan! Şşş! Oğlum! Hadi lütfen. Followlayın. Ananı avradını. 260 kalmış ya. Aga. 69 dolar. Onunu sattım çocuk. Bu ne? Bunu bir de ben yükseltirim şimdi bak. Hadi lan chat. Dilenci değilim lan Allah rızası için. Şunu verir mi? <clears throat> Senin taktik mi? O zaman şöyle yapacağız. %62 böyle yapacağız. Abi, abi dur lütfen. 2 milyon çekilişi ne oğlum? Yapıyoruz işte. 30 Kasım'da yapıyoruz çekiliş. Ne eşeği ya? Mustafa abi. Eşeği ne abi? Tamam 2 milyon olunca sana bir şey var da bıçak değil o. Bana kodumun çocuğu. Yarrak gibi oynadın Sami gerçekten ya. İki tane de bundan açalım. Eyvallah DeepX. Bence de kesinlikle katılıyorum. Bu müzik ne ya? Sadece ilk yüklemede mi? Yok, ne kadar yüklersen yükle. Vıtıcın kodunu girdiğin sürece %35 ekstra veriyor.
İki de şundan açalım. Ferit adam. Yeni intro yok mu? Aa, yeni intro fena. Dur açayım mı yeni introyu? Chat yeni intro. Dur. Bak bak yeni introya bak bak. Nerede lan? Ha.
Turn it up and then I'm gonna take it down. Give it to me like I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Arkadaşlar Berk'in canlı yayınına katılıyoruz şu an. Herkes Überküloz'un canlı yayınını açabilir mi Instagram'dan? Berk Überküloz. Beni canlı yayınına davet etti de. Berk kardeşim. Überküloz ya. Überküloz var ya Instagram'da. Ben buradan izleyeceğim abi de. <laughs> Şöyle. Şöyle bir. Görüyor musunuz Berk? Artı 8K ekledik Berk'e. 13K şu an. 21K. Ne oluyor? Rozet satın aldı. Aa, bu şey hayır yayınıydı değil mi?
Evet.
Kimeydi? SMA?
SMA hastaları.
Okey. SMA hastalığına karşı bir farkındalık yayını yapıyor aynı zamanda.
Sırayla alacak herkese.
Sırayla alıyor. Okey. Ben bekliyorum o zaman böyle.
Tamam, sen teklifini at, bekle.
Rozet satın al. Ha, böyle rozet satın.
Bebeğim.
Süper. Ha.
Canlı yayın teklifini at, bekle.
Ha canlı, tamam onu da atayım. Dur önce bir rozet satın alayım. Nasıl atılıyordu lan? Tamam, rozet satın aldık. Katılmak için başvur. İstek gönder.
Ay heyecanlandım. Olduk mu kız 2 milyon? Ay 2 milyon olduk. Cansınız lan. Teşekkür ederim hepinize. Türkiye'de ilk 2 milyon olan Twitch kanalıyız. Vallahi bir tanesiniz. Eyvallah, hep birlikte. Hayırlı uğurlu olsun kanalımıza. Nice 2 milyonlara diyelim ha. Ben böyle pro ile çıkayım mı peki? Kime alıyor bakayım? Aa!
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Şey ki İzel kim miydi?
Karşılıklı haberin olsun.
Kimdi ya? İrem Derici ha.
Benim tarafımdan gelenler için de birkaç bir şey söyleyeyim. Biz şu an bir yardım yayını yapıyoruz. O yüzden herkes nesi varsa bok yerler cebe deyip bir kere yapabiliyorsunuz bu yardımı. O yüzden 3 rozet hepimiz çok mutlu oluruz diyoruz.
İzel Derici. Veinso önyargı kötü bir şeymiş. Ya bunu okumuştum. Blue Devil o kutudaki çakmakla yak abi. Aşağıda o ya. Neyse alırım şimdi.
Bana bak, beni rezil etme ha. Abuk subuk.
Chat siz de açsanıza destek vermiş olalım. Instagram'dan Überküloz'un yayınını. Geliyorum hemen ben hemen.